Sesimizden inşallah dinleyip de istifade edenlerin ihlasla yaşamalarına Rabbim inşallah muvaffak kılsın diyelim. Tabi buradaki misafirlerimiz Abdulkadir BADILLI Ağabey aslen Urfalıdır. Urfa'da doğmuş, büyümüş ve halen hizmeti Urfa merkezli. Ama gerek ülkemizin gerekse başta Avrupa olmak üzere pek çok yerlere hizmet için davet edildiği zaman gidiyor. Orada hizmetleri gereği gibi yapıyor. Hayatını bütünüyle Risale-i Nur'a, Bediüzzaman Hazretlerine vermiş bir abimiz, bir alim büyüğümüz. Ve Bediüzzaman Hazretleri hakkında geniş araştırmaları var. 3 cilt mufassal tarihçi hayat olarak Üstadın en geniş hayatını yazmış, kaleme almış, araştırma yapmış bir büyüğümüz. Ve Bediüzzaman Hazretleri de Urfa'ya 1960'ta vefat etmeden önce bütün kitaplarını, metrukatını, kendi şahsi eşyalarını önce Urfa'ya gönderiyor. Daha sonra kendisi işte vefatından 3 gün önce yola çıkıyor ve orada rahmet-i Rahman'a kavuşuyor.